ÇED süreçleri yapılan tesislerin kapasitesine ve yakılacak atığın tehlikelilik özelliklerine göre iki farklı süreçte ilerlemektedir. Tesis kapasitesi yüz ton bölü gün üzerinde veya tehlikeli atık ise ÇED ek bir, kapasite yüz ton bölü gün altı ve tehlikesiz atık ise ÇED ek iki olarak değerlendirilmektedir. Tesis ek bir kapsamında değerlendiriliyor ise sürecin tamamlanıp belgenin alınması toplamda altı ile sekiz ay arası sürmektedir. ÇED başvuru dosyası hazırlanarak bakanlığa sunulur. Sunulan dosya için inceleme değerlendirme komisyonu kurulur. ÇED başvuru dosyası halkın görüşüne de açılır ve valilikle birlikte halka duyurulur. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yetkilendireceği personeller ile birlikte halkın katılım toplantısı yapılır. Halk, diğer kurumlar ve komisyon görüşleri alınarak ÇED özel formatında rapor hazırlanır ve bakanlığa sunulur. Bakanlık inceleme ve değerlendirmesini tamamlar ve kararını valiliğe, proje sahibine ve bakanlıkça yeterlilik verilmiş kurum kuruluşlara bildirir. Uygun ise ÇED olumlu kararı raporu yayınlanır. Ayrıca valilik bu kararı askıda ilan ve internet aracılığı ile halka duyurur. Tesis ek iki kapsamında değerlendiriliyor ise sürecin tamamlanıp belgenin alınması toplamda iki üç ay sürmektedir. Yapılması planlanan tesisin uygunluğu hakkında İl Çevre Müdürlüğü tarafından mahalli çevre kurullarına görüşleri sorulmaktadır. Tesis yeri ile ilgili bilgiler, projenin kapasitesi, kabul edilecek atık türleri, tesisin ünitelerinin genel anlatımı ve maliyet analizi yapılarak bakanlığın onayına sunulur. Proje sahibi proje tanıtım dosyasında ve eklerinde yer alan bilgi ve belgelerin doğru olduğunu belirtir, taahhüt yazısı ve imza sirküleri ile bakanlık tarafından belirlenen başvuru bedelinin ödendiğine dair belgeyi valiliğe sunar. Yapılan inceleme ve sonucunda eksiklikler bildirilirse başvuru sahibi altı ay içerisinde eksiklikleri gidermek zorundadır. Aksi takdirde proje tanıtım dosyası sonlandırılır. İnceleme ve sonucunun uygun olması sonucunda ÇED gerekli değildir kararı verilerek karar sonucu askıda ilan ve internet aracılığıyla halka duyurulmaktadır.